Ve enginarlar bahçeden. Hemen enginarlar buzluktan koymuştum. Buzluktan çıkarttıktan sonra bugün hemen üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Evet, bugün nefis bir zeytinyağlı enginar. Harika bir enginar. Evet. Üzerine tuzunu ilave ettik. Alabildiği kadar. Ben biraz tuzlu seviyorum böyle yemekleri. Bir tane limon da ilave ettik üzerine. Ve yavaş yavaş böyle biraz renk değiştirmesi lazım. Sonra üzerine garnitür atıyoruz. Yarım saat pişirdikten sonra enginarlarımızı, zeytinyağlı enginarlarımızı başka bir kaba aktarmak zorunda kaldık. Çünkü az daha yakıyorduk. Evet, üzerine garnitürleri ilave ediyoruz. Sonra en üzerine dereotları buzluktan çıkardım. Onları ilave ediyoruz. Ve bugün nefis bir zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Çoktan beri çekmek istiyordum. Aslında çok sık yapıyoruz evde de. Bugün bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ve hemen üzerine dereotlarımızı da atıyoruz. Daha bir 15 dakika pişiriyoruz. Olay bitiyor. Evet, bugün nefis bir dereotlu, garnitürlü, zeytinyağlı bir enginar yaptık bahçemizden. Daha doğrusu bizde enginar yok da komşumuzdan enginarları aldık. Ve nefis bir enginar pişirdik. Hoşça kalın.